Merhaba Ay Burcu Balıklar ve Yükselen Balıklar. Haziran ayı genel olarak Mayıs ayının son haftasının etkilerini hissedeceğimiz bir ay olacak. Buna ilave olarak yirmi bir Haziran'da Jüpiter retro hareketine başlıyor ve on Haziran'da bir güneş tutulması var. Hızlıca başlarsak iki Haziran'da Mars sizin beşinci evinize transite yolculuğa başlıyor ve bütün bir ayı, bütün Haziran ayını burada geçirecek. beşinci ev konuları ile ilgili bir mücadeleniz var, bir gündeminiz var. beşinci ev konuları hareketleniyor. Neydi beşinci ev konuları? İşte çocuklarımızla ilgili her şey, aşk hayatımız, yaratıcılığımız, şansımız aslında ve şans gerektiren tüm alanlar, borsa gibi gelirler de bu alana dahil. Bunlarla ilgili hareketli günler var. Hareketli bir ay var Haziran ayı. Fakat e, Mars Yengeç Burcu'na geçtiği zaman tam olarak e, enerjisini, fiziksel enerjisini ortaya çıkaramaz. Böyle harekete geçme güdümüzle ilgilidir e, Mars. E, ileriye doğru adım atmayla ilgili. Ne zaman doğru adım atacağım, atacak mıyım, atmayacak mıyım gibi bir durum oluşuyor Yengeç olunca. Mars Yengeç transitinde tam olarak bu e, hareket enerjisini ortaya koyamıyor. E, koyamayınca da biraz pasif agresif bir hal alıyor. Beşinci ev konularıyla böyle pasif agresif bir dönem oluşabilir, bir ay oluşabilir. Şimdi beşinci ev bizim e, keyif aldığımız konularla bağlantılı e, ve yaratıcılığımızla bağlantılı. Hani çocuklarımızla, e, dediğim gibi aşk hayatımızla bu durumda pasif agresif çok da hoş olmuyor. O yüzden bunun üzerine çok fazla durmamanızı, bu duygu üzerine eğer böyle hissederseniz çok fazla durmamanızı, geçici bir etki olduğunu söyleyeyim. Ee, diğer taraftan e, eğer borsa gibi şans gerektiren e, gelirleriniz varsa orada da zamanlamayla ilgili problemler yaşamanıza sebep olabilir Mars'ın bu transit. İşte adım at, doğru zamanda harekete geçmekle ilgilidir Mars çünkü. Ee, orada da bazı e, hatalara açık hale gelebilirsiniz Haziran ayında. O konularla ilgili de dikkatli olmanızı tavsiye ederim. iki Haziran ve bütün <laughs> Haziran boyunca. Fakat yirmi üç Haziran'da e, Venüs de bu alana geliyor. Hani Haziran tam bitmeden önce bu alana geliyor ve şifalandırıyor. Venüs zaten keyif gezegenidir, para gezegenidir, lüksün gezegenidir. Dolayısıyla beşinci evde çok mutludur. Mars'ın beşinci ev e, transiti Venüs'ün beşinci ev transiti Mars'ın beşinci ev transitini yumuşatacaktır. Daha keyifli hale getirecektir bu konuları sizin için. Ayrıca Mars'la Venüs'ün yan yana gelmesi tutku enerjisini arttıracaktır. Dolayısıyla işte çocuklarınız, aşk hayatınız, e, yaratıcılığınız ve size keyif veren her konu ile ilgili olarak yirmi beş yirmi üç Haziran ve bunu takip eden günlerde daha tutkulu olacaksınız. Ayın başına geri dönersek üç Haziran'da Merkür Boğa burcuna geri geliyor. Üçüncü evinize geri geliyor. Şimdi Mayıs'ın son haftası Merkür e, dördüncü evinize geçmişti. Fakat orada beş altı gün kaldı. O konuları gündem yaptı. İletişimi arttırdı. Geri geliyor şimdi. Üçüncü evinize geri geliyor. Üçüncü evinizdeki iletişimini tekrar arttırıyor. E, ama geri gelirken İşte Mars geri giderken e, iletişimle ilgili problemlere sebep olur. Anlaşmalarla ilgili, iletişimle ilgili e, sıkıntılar ortaya çıkarır, kazalar ortaya çıkarır. Üçüncü evinizle ilgili konularda e, problemler yaşayabilirsiniz. İletişiminizle ilgili üç Haziran'la yirmi üç Haziran arası. Üçüncü ev zaten Merkür'ün doğal evlerinden bir tanesi. İletişimin evi, kardeşlerin evi, yakın arkadaşların evi, kısa yolculukların evi, hobilerin evi. E, kendi evini böyle ekstra <laughs> karıştırabilir. Ee, en yakınlarınız, işte en çok iletişim halinde olduğunuz kişilerle iletişimleriniz karışabilir. üç Haziran'la yirmi üç Haziran arasında aman diyeyim dikkatli olun. Kimsenin gönlü kalbi kırılmasın, sizinki de kırılmasın. Bunun dışında bu alanlarla ve bu konularla ilgili bir sözleşme ve başlangıç yapacaksanız ekstra dikkatli olmanızı, her zamankinden daha fazla özen göstermenizi tavsiye ederim. Eğer doğum haritanızda Merkür'ünüz retro değilse, doğum haritanızda Merkür'ünüz retro ise zaten bu retrodan çok fazla etkilenmezsiniz. Şimdi bu konularla ilgili başlangıç yapacaksanız dedim ama <laughs> on Haziran'da üçüncü evinizde tam da bu konularla ilgili olan evinizde bir güneş tutulması var. Yani kardeşleriniz, yakın çevreniz, iletişiminizle ilgili konular, hobileriniz ve kısa seyahatlerinizle ilgili çok kuvvetli bir başlangıcınız var. Yeni aylar on beş yirmi günlük sürelerle etkileyen, kısa etkileri olan olaylardır. Ama güneş tutulmaları öyle değil. Kuvvetli yeni aylar gibi çalışır. Güneş tutulmasına yaklaştığı günlerden itibaren enerjisi hissedilmeye başlar. Ondan sonra da tutulma gerçekleştikten sonra ki başlangıç, tetiklediği başlangıcın etkilerini biz birkaç ay boyunca hayatımızda ana gündem olarak yaşarız. Sizin de bu gündem maddeniz bu konularla ilgili, üçüncü ev konularıyla ilgili Çok kuvvetli bir başlangıcınız var. Kuvvetli olduğunu güneş tutulmasından biliyoruz ve çok iyi bir başlangıcınız var. Güzel olduğunu da takım yıldızından biliyoruz. Rohini takım yıldızında gerçekleşiyor bu güneş tutulması. Enerjik, cömert e, düşünceleri hayata geçirebilmek kapasitesiyle bağlantılı bir takım yıldızı. Oldukça yaratıcı, yetenekli. E, ve bu takım yıldızı altında e, başlanan olayların kişisel kazançlarla ve başarılarla sonuçlanacağına inanılıyor. O yüzden tekrar ediyorum, kardeşlerle ilgili, yakın çevre ve hobilerle ilgili ve kısa seyahatlerle ilgili çok güzel bir başlangıcınız var on Haziran'da ve bunu takip eden birkaç ay boyunca da bunun etkilerini hissetmeye devam edeceğiz. yirmi bir Haziran'da Jüpiter Retrosu başlıyor. on dokuz Ekim'e kadar sürecek. on beş Eylül'e kadar sizin on ikinci evinizde gerileyecek. Ondan sonra on birinci evinize dönecek. on dokuz Ekim'de de orada geri hareketini tamamlıyor. Şimdi Jüpiter büyütme ve bolluk enerjisi verir. Aynı zamanda büyük bilgedir, gurudur, e, spiritüel, ruhani bir tarafı vardır. on ikinci ev konuları e, biraz farklı. Neden? Toplumdan uzak kaldığımız alanları temsil eder. Eğer e, bu toplumdan uzaklaşmak tatil kafasıyla olabilir. Yani işte tatil yapmak istiyorum, uzaklaşıyorum olabilir. Ya da e, mecburen sağlık sebepleriyle ya da başka sebeplerle toplumdan ayrışmak şeklinde de olabilir. Bunun dışında yurt dışı konuları bu alanla bağlantılı olabilir. Çok uzakların evidir çünkü. Diğer taraftan uyku düzenimiz e, ve e, spiritüel çalışmalarda bu evin konusudur. Ruhsal aydınlanma ve yalnızlık bu evin konusu çünkü. Şimdi Jüpiter retroya başladığı zaman fiziksel verdiği o bolluk enerjisi, büyüme enerjisini kısar. Yani on ikinci evinizle bağlantılı olarak bir kariyeriniz varsa, yurt dışı bağlantılı işleriniz varsa burada bir kısılma, burada bir daralma, şans açısından daralma yaşayabilirsiniz. Çok problem değil. on dokuz Ekim'den sonra bu biriktirdiği bütün şansları verecek. İçiniz rahat olsun. Ee, o, o zamana kadar biraz kısılma olacak. Onun dışında eğer e, yalnız kalıyorsanız, toplumdan uzaklaşıyorsanız e, retro zamanında Jüpiter, e, Jüpiter retroya başladığı zaman farkındalığımızı arttırır ve sorgulama yeteneği arttırır. Dolayısıyla o toplumdan uzak kaldığınız zamanlarda Ruhani çalışmalar için, kişisel farkındalığın geliştirilmesi için e, çok e, bereketli, çok şanslı, çok güzel bir zaman dilimidir. İnsanın içine dönmesi adına, çünkü on ikinci ev yalnızlıkla bağlantılı. Eğer bu gönüllü bir yalnızlıksa e, bu şekilde e, on dokuz Ekim'e kadar bunu çok güzel değerlendirebilirsiniz. Farkındalığınızın artacağı, e, ruhsal büyümenin gerçekleşeceği bir zaman diliminden bahsediyorum. Mecburi bir yalnızlıksa bile bunu e, ruhani bir gelişme olarak kullanabilirsiniz. Diğer taraftan vermeniz gereken borçlarla ilgili bir şey ise e, büyüme enerjisini daraltacağı için o borçların da e, üzerinizdeki baskısını azaltacaktır. E, nefes alacağınız, o manada nefes alacağınız bir dönem olacak on dokuz Ekim'e kadar. yirmi beş Haziran'da onuncu evinizde bir dolunay var, yay dolunayı var. Şimdi onuncu ev konuları kariyerimiz ve hayatta aldığımız sorumluluklardır. Yerine getirdiğimiz sorumluluklardır. Bu sorumluluklarla ilgili bir tamamlanmanız var. Fakat bu da oldukça güzel bir e, tamamlanma. Purvaşata takım yıldızında gerçekleşiyor. Venüs'ün e, enerjisinin çok kuvvetli olduğu, Venüs'ün yöneticisi olduğu, Venüs'ün pozitif enerjisinin çok kuvvetli olduğu, oldukça uğurlu kabul edilen takım yıldızlarından bir tanesi. Yenilmez yıldız olarak adlandırılıyor. E, ve e, zorlukların üstesinden gelebilme yeteneğini temsil ediyor. Dolayısıyla onuncu ev konuları ile ilgili kariyeriniz ve ya çalışmıyorsanız hayatta ki sorumluluklarınızla ilgili bir mücadeleniz vardı. Bu mücadeleyi tamamlıyorsunuz. Çok güzel ve çok pozitif bir şekilde tamamlıyorsunuz. Çok içinize siniyor. Hani yenilmedim, alnımın akıyla çıktım, çok memnunum bu sonuçtan dediğiniz bir tamamlanma söz konusu kariyerinizle ilgili, onuncu evinizle ilgili. Eğer onuncu evinizde herhangi bir gezegen yoksa e, dolunaylar kısa sürede etkileri olan göksel olaylardır. Dolayısıyla da çok fazla hissetmeyebilirsiniz. yirmi beş Haziran'daki dolunayla birlikte Haziran ayını bitiriyoruz. Temmuz ayı videolarında görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz kanalımı takip ederek beni destekleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.